Ankara'da bulunan stüdyomuzdaysa ORSAM Irak Çalışmaları Araştırmacısı Yusuf Can Ayaz yine gündemi değerlendirecek bir araştırmacı olarak bizlerle birlikte. Yusuf Bey, sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Yusuf Bey, sizinle devam etmek istiyorum. Tabii gündemin önemli noktalarından bir tanesi de o da terör örgütleriyle mücadele konusu. Ve aynı zamanda Sayın Fidan özellikle Irak hükümetinden şöyle bir istekte bulundu. Terör olarak ilan edilmesi hususunda da bastırma var bu konuda ki aslında yasaklı bir terör örgütü var ve sadece terör. Öncelikle bunları birbirinden ayırırsak ve aynı zamanda Sayın Hakan Fidan neden bu konu üzerinde bu şekilde bastırdı diye soracak olursam.
Ee, tabii ki. Öncelikle e, bu noktada Irak'ın geçtiğimiz yıl itibariyle e, P K K'yı yasaklı örgüt e, olarak tanımlamasıyla başlayabiliriz.
Evet.
E, Irak bundan daha önce de sadece e, Başbakan Sudani döneminde değil, Kazımi döneminde de e, P K K dahil olmak üzere birçok silahlı grubun Irak Anayasası'nın e, tamamen dışında e, bir şekilde faaliyetlerine devam ettiğini ve komşuları için zararlı faaliyetler yürüttüğünün altını çiziyorlardı.
Hı hı. Evet.
E, ancak Sudani döneminde mücadele konusunda biraz daha Türkiye ile e, samimi ve politikaların aynı yöne e, geldiğini görüyoruz. E, bu kapsamda enerji, kalkınma yolu projesi e, gibi birçok alanda e, ilerlemeler kaydedilmesiyle beraber terörizm konusunda da bazı adımlar atılmış oldu.
Hı hı.
E, bu adımlardan birisi de tabii ki Irak'ın e, P K K'yı yasaklı örgüt olarak ilan etmesiydi. E, bu noktada terörizme baktığımızda terörizmde e, siyasi amaçlı e, organize olmuş bir şiddet, politik amaçlı bir şiddeti e, görüyoruz. <coughs> P K K bunu tam olarak Irak'ta yansıtıyor açıkçası. E, P K K daha önce biraz daha Irak'ın e, kuzeyinde, özellikle kuzeyinde tehdide yol açtığı için e, Bağdat merkezi hükümeti tarafından e, çok önemsenmiyordu. Ancak son dönemde özellikle Türkiye'nin de Irak'ın kuzeyindeki operasyonlarıyla beraber P K K tutunabilmek için Irak'ın daha orta kesimlerine inmeye başladı ve aynı zamanda siyasi faaliyetlerine ağırlık verdi. Ancak Bağdat hükümetinin e, P K K'yı yasaklı örgüt ilan etmesiyle beraber bazı tedbirlerin de alındığını gördük. E, geçen yıl itibariyle Mahmur'da Irak Ordusu, Irak Güvenlik Güçlerinin Mahmur'a e, girme girişimleri, aynı zamanda iki bin yirmi dört yılının sonu itibariyle gördüğümüz Süleymaniye'de e, Tevgere Azadi e, ve ona bağlı kuruluşlar dahil olmak üzere, üzere birden fazla e, kuruluşun kapatıldığını, yasaklandığını gördük. E, izinlerinin uzatılmadığını daha doğrusu gördük. Bunlar Irak'ın olumlu yönde attığı adımlar. Ee, Irak'ta tabii ki yani P K K ile e, Y P G'yi ayırmayan çok fazla siyasi grup vesaire var ama e, hükümetler nezdinde baktığımızda P K K'nın yasaklı örgüt ilan edilmesi çok büyük ve önemli bir adımdı. E, Türkiye'de haklı olarak bu beklentiyi bir ileri safhaya e, taşımaya çalışıyor ve P K K'nın terör örgütü ilan edilmesi, Irak tarafından terör örgütü ilan edilmesini e, istiyor. Hakan Fidan da bunu ziyarette e, Bakan Hüseyin'e açıkça söyledi. E, Bakan Hüseyin'in ise konuşmasında özellikle IŞİD'e karşı e, mücadele üzerinde durduğunu gördük. E, bu çerçevede değerlendirirsek Irak, e, IŞİD sadece Irak'ta bir tehdide yol açmıyordu. E, Suriye'de de e, IŞİD tehdidi olduğu için e, Suriye'de rejimin devrilmesiyle artık yeni bir yönetimin kurulmasıyla e, IŞİD tehdidi canlanabilir mi, duran mı kalabilir gibi soru işaretleri Irak içinde bazı endişeleri doğuruyor. Bunlardan birisi e, geçen hafta Bakan Hüseyin tarafından dile getirildiği gibi e, Türkiye, Türkiye'nin Y P G'ye müdahalesi sonucunda Irak'a herhangi bir göç akını olur mu ya da e, şu anda Y P G'nin sözde gardiyanlığını yaptığı e, IŞİD bağlantılı kişilerin tutulduğu e, tutuk evleri, kamplar, e, bunlardan Irak'a ve bölgeye yönelik e, herhangi bir zarar olur mu? E, çünkü radikalleşmiş belli bir kitle var. Bunların bir kısmı, büyük bir kısmı Iraklıydı açıkçası ve Irak bunları düzenli olarak rehabilite ederek ülkesine kabul ediyordu. E, ancak şu anda hazır olunmadan bu kişilerin dışarı bir şekilde salınması Irak için de büyük bir tehlike anlamına geliyor. Ee, Bakan Hüseyin ve aynı zamanda Hakan Fidan'ın ziyaretinde de görüştü. Ee, Ulusal Güvenlik Danışmanı e, Kasım Aracı bunu zaten defaatle ile, e, dile getiriyorlardı. Ee, Kasım Aracı hatta burada özellikle e, batılı ülke vatandaşlıklarına sahip olan e, kişilerin kendi vatandaşlarını oradan almakta ve rehabilite etmekte çekinceli yaklaştığından da bahsediyordu. Yani Irak'ın sorumluluğu tek başına üstlenmek zorunda kaldığını e, sürekli basında dile getiriyordu. Ancak burada açıkçası e, Hakan Fidan'ın e, Türkiye'de yaptığı açıklamalara baktığımızda e, Hol kampı başta olmak üzere e, Iraklıların tutulduğu, e, Iraklıların tutulduğu, e, IŞİD bağlantılı kişilerin tutulduğu e, kamplarda <coughs> özellikle Y P G bunların, bu kişilerin güvenliğini sağladığı ve hapishanelerin sorumluluğunu üstlendiği için bir meşruiyet devşiriyordu. Hakan Fidan bunun özellikle gerektiğinde Türkiye tarafından dahi sağlanabileceğini ancak Suriye yönetiminin bunu yapmaya e, haiz olduğunu belirtiyor. Ve aynı zamanda IŞİD'le mücadele, P K K ile mücadele konusunda Irak'tan da hem işbirliği hem de P K K'nın e, terör örgütü olarak tanınmasını bekliyor.
Yusuf Bey, şimdi e, Sayın Fidan'ın Irak ziyareti önemli dedik. Özellikle de terör e, hususunda ön plana e, çıktığını gördük bu konunun. Üç aşağı beş yukarı aynı günlerde de maalesef e, Irak-Türkiye sınırında da iki Irak Güvenlik Gücü mensubu terör örgütü P K K'lılarca öldürülmüştü. Yine aynı günlere denk gele e, İbrahim Kalın'ın da e, Suriye ziyareti vardı. Yani e, bu iki önemli ziyaretleri e, birlikte ön planda tutarsak, e, DAEŞ bir taraftan P K K, P Y D, Y P G bağlantılarından bahsedeceksek, ee, Suriye yeni hükümet kuruldu ancak orada hala bir terör tehdidi var. Bu terör tehdidinin bölge için e, nasıl bir e, tehdit oluşturabilir? E, bunu hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Öncelikle Suriye'de geçici hükümetin istikrarı olabildiğince hızlı bir şekilde tesis etmeye yönelik adımlar attığını görüyoruz. Ancak bunlar tam anlamıyla yüzde yüz bir barış sağlanacağı anlamına da gelmiyor. Yer yer çatışmalar görünebilir. Yani buradaki senaryoları sonsuzluğa kadar götürebiliriz hatta. Ancak Irak hükümetinin burada hızlı bir şekilde yeni Suriye hükümetiyle ilişkilerini geliştirmeye çalıştığını görüyoruz. Bakanımız Hakan Fidan da Fuat Hüseyin'le yaptığı görüşmede bu konu üzerinde durdu ve Irak kardeş, bunu kardeş olarak tanımladı. Irak ve Suriye hükümetlerinin e, ilişkilerinin geliştirilmesinde Türkiye'nin de etkisinin memnuniyetle olabileceğini e, dile getirdi. E, aynı şekilde e, maalesef Iraklı güvenlik güçlerinin de P K K tarafından şehit edilmesi e, olayına değindi. E, DAEŞ'ta, IŞİD'de, e, P K K'da benzer olaylara maalesef özellikle sınır önlemlerinin yetersiz olduğu noktalarda sebep olabiliyor. Hı hı. Şu anda Iraklı hem güvenlik güçlerinin hem yetkililerin Irak-Suriye sınırının kontrol, kontrol altında olduğunu söylediklerini görüyoruz ki geçtiğimiz yıl, hatta önceki yıl iki bin yirmi ikiden beri yaklaşık özellikle Anbar ve Musul dolaylarında termal kameralı gözetleme sistemlerinin olduğu ve aynı zamanda sızma girişimlerinin önlendirildiği çok çeşitli operasyonları gördük. Ee, Irak güvenlik güçleri açıkçası Irak içerisinde e, güvenliği tesis etme, istikrarı tesis etme konusunda gayet yeterli bir potansiyele sahip. E, keza Türkiye'de güvenlik açısından e, bölgede örnek alınan ülkelerden birisi. Ancak e, Hakan Fidan'ın bu ilişkiyi bir e, ileri safhaya götürmeye çalıştığını görüyoruz. E, bu noktada Ürdün, Suriye, Irak ve Türkiye'nin e, özellikle IŞİD'le mücadele çerçevesinde ortak e, Bir ittifaka e, gidebileceğini de dile getirdi. Bunu da Irak Cumhurbaşkanı e, Abdülatif Reşit'le e, yaptığı görüşmede söyledi kendisi. E, bu nedenle e, az önce konuştuğumuz üzere e, Kalkınma Yolu Projesi'nin enerji, ticaret, ekonomi gibi alanlardaki gelişmelerin aslında yatırımın korunması gerekliliği dolayısıyla güvenliğe de dayandığını görüyoruz.
Evet.
Ancak bunun Irak'ta açıkçası kalkınma yolu bağlamında ters bir etki de yapabileceği, yani kalkınmanın olacağı coğrafyada özellikle e, güvenliğin de hızlı bir şekilde e, sağlanacağı kanaatini taşıyorum.
Hı hı.
E, P K K şu anda Irak'ta yasaklı örgüt olmasına rağmen pek çok yerde etkili açıkçası. Bunu Iraklı yetkililer de biliyor. Daha önce parlamentoya giren P K K'lılar da vardı. E, Irak'ın P K K ile mücadele konusunda IŞİD'de olduğu gibi kararlı olması Türkiye tarafından temenni ediliyor ve Irak'ta da güvenliğin tesis edilmesi için şu anda anlaşılmış durumda olduğunu düşünüyorum yetkililer tarafından.
Hı hı.
Ee, Irak'ta da P K K'nın terör örgütü olarak e, ilan edilmesinin ve Türkiye ile koordinasyonun çok daha e, önemli sonuçları getireceğini düşünüyorum. E, aynı şekilde Iraklı yetkililer de örgüt adı vermeden e, terörle mücadele ve güvenlik konusunda Türkiye ile işbirliğine açık olduğunu söylüyorlar. Ancak burada e, Türkiye IŞİD ve P K K ayrımı yapmadan, terör örgütünün isimlerini değiştirmeden bu konuda e, samimi bir niyet ortaya koyuyor açıkçası.
Hı hı.
Ve Irak'ın refahının, kalkınmasının, istikrarının bölgesel güvenliğin, bölgesel istikrarın sağlanmasıyla eşdeğer tutulduğunu görüyoruz Türkiye tarafından.
Evet.
E, ben bu nedenle Hakan Fidan'ın konuşmasını ve aynı zamanda İbrahim Kalın'ın da dolayısıyla e, Suriye ziyaretini e, önemli buluyorum. E, aynı zamanda bugün Hakan Fidan'ın Suudi Arabistan'a yaptığı ziyareti de bu denkleme katabiliriz bu arada.
Hı hı.
Yani Suriye'de de güvenliğin sağlanması sadece e, silahlı grupların ya da terör tehdidinin yok olmasına bağlı değil, aynı zamanda e, yeniden yapılanma süreci olacaktır. Ekonomik olarak yaklaşık e, beş yüz milyar dolar civarında bir e, yapılandırma e, ücretine, parasına ihtiyaç olacağı söyleniyor ve bunun için e, fon büyük ölçüde uluslararası örgütler, yani uluslararası platformlar ve aynı zamanda Körfez ülkeleri tarafından gelecektir.
Hı hı. Hı hı.
E, bu noktada özellikle daha önce Esad yönetimini destekleyen bazı Körfez ülkelerinin ön plana çıkarak Suriye yönetimiyle de e, ilişkilerini daha ileri noktaya götürebilmek için e, paralarını bu e, yeni yönetime de yatırabileceğini söyleyebiliriz.
Evet.
Bu noktada Suriye'ye de sağlanacak ekonomik gelişmelerin, aynı zamanda e, idari gelişmelerin e, terör terör örgütlerinin sınırlandırılması ve güvenliğin sağlanması noktasında da önemli olabileceğini söyleyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Yusuf Bey, e, şimdi özellikle komşu ülkeler arasındaki o bağı güçlü tutmak e, iki ülke içinde, belki üç ülke içinde gelecek açısından çok daha önemli derken bölge içinde aslında bu çok önemli. Geçtiğimiz yıllara bakıldığı zaman e, Irak ve Suriye'nin aslında hep e, başka devletler için bir çatışma alanı, bir savaş bölgesi olarak geçirdiğini görüyoruz. Özellikle son iki e, senesine baktığımız zaman, geride bıraktığımız iki yıl içerisinde. Bundan sonraki e, sürece e, bakıldığı zaman e, bu e, yapılan ziyaretler iki ülke arasında sadece Irak ve Suriye, Türkiye üçgeni için mi önemli? Yoksa aslında bu bütün bölge için ve hatta dünyanın geleceği için önemli mi?
Ee, öncelikle Irak e, savaşı, Amerika işgalini ve daha sonra iç savaş sürecini gören, savaşı yaşamış bir e, ülke olarak burada aklı selim bakan ülkelerden birisi. E, yani bu nedenle Sudani'nin de özellikle Başbakan Sudani'nin e, Suriye'de yeni çatışmalarına, çatışmalara müsaade edilmemesi ve şu andaki durumun bozulmaması yönünde çeşitli beyanatlarda bulunduğunu görüyoruz. Ancak iç savaş süreci tabii ki hem küresel hem bölgesel güçlerin e, Suriye'de e, alan kazanmasına ve e, kendi safını belirginleştirmesine sebep oldu. Ancak e, bunu tabii ki sadece Suriye kapsamında değerlendiremeyeceğiz. Çünkü e, her ne kadar e, şu anda Esad rejimi e, çökmüş olsa da <coughs> daha önce e, yedi Ekim'den sonra meydana gelen İsrail-Filistin çatışmaları e, ve aynı zamanda İran destekli Şii milis gruplarında oradaki faaliyetleri de e, söz konusu olduğu için iki olayın da birbiriyle yakın ilişkili olduğunu söyleyebiliriz. Bu noktada yapılan görüşmelerde, bu görüşme dahil olmak üzere özellikle son bir, bir buçuk yıldır yapılan görüşmelerde e, İsrail-Filistin çatışmalarının durdurulması ve aynı zamanda e, şu an itibariyle sağlanan ateşkesin bozulmaması, sürdürülebilirliğinin sağlanması yönünde beyanatlar görüyoruz. Bunlar açıkçası güvenliğin sadece Irak, Suriye ve Türkiye kapsamında değerlendirilmediğini, daha bölgesel çapta e, sağlanabileceğini bize gösteriyor. Ancak e, Irak'ın bu noktada riskli bir noktada da olduğunu söylememiz gerekiyor. E, Suriye'de tabii ki bir yönetim kuruldu ve barışın tesis edilmesini isteyen herkes bu yönetimle bir şekilde ilişki kuracak ve bunun e, devamlılığını sağlamaya çalışacak, hükümeti etkilemeye çalışacak. E, ülkede etki sahibi olan silahlı grupların e, etkileri üzerinden dengelemelere vesaire çalışacaktır. Ancak Irak'ta e, İsrail-Filistin çatışmalarından e, etkilendiği için İran, e, bildiğimiz üzere İran'da özellikle Irak'ta e, etki sahibiydi ve bu etkisini giderek arttırıyordu. Ancak e, İsrail ve Amerika cephesine karşı İran yalnız başına kaldığı için e, burada biraz daha e, özellikle saldırgan, agresif adımlarını Irak üzerinden atabilir. Bu noktada e, Amerikan askerlerinin de dahil olduğu uluslararası koalisyon güçlerinin Irak'ta ve Suriye'de olması sebebiyle <coughs> Irak'ın ve Iraklıların hedef olmasalar bile e, hedef alanı olduklarını görebiliriz. Yani bu nedenle bu yıl başta olmak üzere ki Irak'ta çok önemli e, siyasi süreçler yaşanıyor. E, Başbakan Sudani'nin görev süresi dolacak. Bu yıl tekrar e, seçimler yenilenecek. E, çok önemli siyasi süreçler var. Aynı zamanda İ K B'de henüz hükümet kurulmadı. Hükümet müzakerelerinin devam ettiğini görüyoruz. E, siyasi istikrarı etkileyebilecek boyutta bir İran ve e, Amerika çatışması görebiliriz. Yani Irak'ı e, hem Batı hem İran e, bir çatışma alanı olarak göre, görebilir. Ancak Başbakan Sudani'nin e, son yıllarda sağladığı istikrar geçmişe görece büyük bir istikrardı ve aynı zamanda bunu e, yok etmemek, bozdurmamak istiyor ki hükümet programında bunu teyit etti. Daha sonra yaptığı işlerde bunu teyit etti. Ee, Irak'ın sadece istikrarsızlık, e, güvensizlik merkezi gibi anılması artık Iraklılar ve Iraklı yöneticiler tarafından da istenmiyor. E, bu nedenle Sudani'nin e, bu konuda güvenliği sağlamak hem bölgesel e, hem Irak içi ulusal güvenliği sağlamak için denge politikasına devam edeceğini söyleyebiliriz. Yani özellikle uluslararası güvenlik bağlamında İran e, ve Amerika arasında denge izleyeceğini söyleyebiliriz.
Yusuf Bey, e, şimdi iki bin üç öncesi ve sonrasında ta bugün bugüne gelene kadar Amerika Birleşik Devletleri'nde e, yönetimler değiştiği zaman hep yeni bir projelerle gelen başkanlıklar ve bugün Trump'ın ikinci defa tekrardan başkan olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin başında olduğunu görüyoruz. Sizce Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump bundan sonraki süreçte bu bölgede yeniden Irak üzerinden yeni projelerle e, sahneye çıkacak mı? İster ekonomi, ister silah veyahut da başka seviyede ki bu içerisinde aynı zamanda İran'la bir çatışmaya girme konusunu da eklersek ve bir diğer taraftan yine önemli hususlardan bir tanesi Rusya. Bu taraflara dahil olacak mı? E, bu bölgenin tekrardan bir e, çatışma alanı olarak görebilir miyiz? Böyle bir husustan bahsedebilir miyiz?
E, şu anda Suriye devrimiyle beraber e, Rusya belki sahada kaybetmiş olabilir ama e, Türkiye nihayetinde Rusya'yla ve İran'la da iyi ilişkileri olan bir ülkeydi. E, aynı zamanda bu ülkelerinin de bu ülkelerin de e, çıkarlarının Türkiye tarafından da korunacağı e, hem bakanımız hem Cumhurbaşkanımız tarafından teyit edilmişti. Ancak Trump'a baktığımızda e, yani Batı'da biraz daha Trump e, tahmin edilemez bir lider olarak öne çıkıyor.
Evet.
Ki bunu Filistin konusundaki sözleriyle kendisini gösterdi. Özellikle Gazze'nin insanlardan arındırılması, orada hani çok daha iyi işlerin e, yapılacağı yönündeki sözleri e, biraz da tepki çekti açıkçası. Bölgede özellikle Ortadoğu konusunda e, yani küresel liderliği oynayabilecek, oynamayı taahhüt edebilecek herhangi bir ülkenin ya da liderin e, Ortadoğu konusunda özellikle e, Filistin'e bir çözümle yaklaştığını görüyoruz. Bu daha önce Çin'de de vardı. Yani e, Çin Başkanı Orta Doğu'da iki devletli, e, Filistin'de iki devletli çözümü öne sürüyordu. Fakat e, Trump burada çok daha e, pro-İsrail çizgisinde olabilir. Yani İsrail'in e, yanında ve Filistin'in gerçekten karşısında bir tutum sergileyebilir. Aynı zamanda bu hesaplaşma zinciri e, belki İran-İsrail e, çatışmalarından dolayı e, Trump'ın öfkesi belki tamamen e, İran'a da yönelebilir. Fakat bu e, rejim değiştirme girişimlerine kadar gider mi bunu bilmiyoruz. E, bunu tahmin etmek de açıkçası şu aşamada e, çok mümkün görünmüyor. Ancak e, İran'ın özellikle bölgedeki e, vekil güçlerini ortadan kaldırmaya çalışacaktır. Bunları sınırlamaya çalışacaktır. E, ki Suriye rejiminin devrilmesinde de bu vekil güçlerin ne kadar önemli olduğunu gördük. E, bu nedenle vekil güçler bağlamında İran'ın etkisizleştirilmesi aslında Amerika için sadece bir kalem iş olarak görünüyor olsa dahi hem bölgesel güvenliği hem uluslararası güvenliği yakından etkileyecek bir olay e, olarak görülebilir. E, Trump'ın bu, bu bağlamda e, Avrupa ile ilişkileri ve aynı zamanda e, Çin'le <coughs> Çin'le ticari konuda e, uzlaşmazlık boyutunun ne derecede olacağını bilmiyoruz. E, Rusya-Ukrayna meselesi konusunda e, Rus Dışişleri Bakanı e, Lavrov, e, Trump henüz koltuğuna oturmadan birkaç gün önce bile Biden döneminde e, Amerika-Rusya ilişkilerinin çok zarar gördüğünü e, söylemişti. Bu biraz daha Trump döneminde Rusya-Amerika ilişkilerinin iyi olacağını gösteriyor. Yani en azından e, Avrupa'da Trump yüzünden bu konuda bir e, çatışma olmayabilir. E, ancak durumun Orta Doğu'da maalesef böyle olamayacağını düşünüyorum. E, durum özellikle şu anda hala taze olduğu için ateşkes sağlansa da Filistin meselesi e, ve İran-İsrail e, çatışmaları üzerinden devam edecektir. Aynı zamanda tabii burada Suriye'de e, Y P G'nin varlığını da e, denklemin bir tarafına koymamız gerekiyor. Çünkü e, Y P G'nin özellikle diğer Kürt grupları da daha önce e, korkuttuğu, öldürdüğü, hatta tehdit ederek siyasetten çekilmeye e, zorladığı grupları da şu anda toplayarak Şam'a karşı tek ses olarak e, gitmeye çalıştığını görüyoruz. E, özellikle Suriye e, Kürt Ulusal, e, Ulusal Kürt Meclisi e, bu noktada Irak'ta Barzani tarafından desteklendiği için e, öne çıkıyordu. E, bu noktada özellikle Amerika'nın Y P G'ye vereceği desteğin de Suriye bağlamında bölgesel ilişkileri ve bölgesel güvenliğini çok yakından etkileyeceğini düşünüyorum diyebilirim.
Yusuf Bey, son olarak şunu sormak istiyorum size. Şimdi bu yapılan anlaşmalar, bu önemli ziyaretler tabii ki de gelecekte iki ülke için aynı zamanda ticari açıdan da önemli bir adım olacaktır bu. Özellikle de bugün Çin pazarına baktığımız zaman dünyanın neredeyse birçok ülkelerine hakim olan bir Çin'den bahsederken Türkiye Cumhuriyeti son yıllarda çok önemli mesafe kat etti. Özellikle e, otomotiv bir yandan derken, e, ticaret e, bir yandan derken bu bölgedeki hakimiyeti işte Asya'nın Avrupa'ya açılan kapısında, yani bundan sonraki süreçte bu iki ülke arasında ticari açım, e, açıdan sizce nasıl bir ilerleme kaydedilecek? Bir ilerleme kaydedilecek.
Ee, öncelikle e, bu konuyu başta Kalkınma Yolu projesini merkeze alarak konuşacak olursak, e, bu konu Irak ve Türkiye'den öte tüm bölge ülkelerini, e, hatta uluslararası ticareti etkileyebilecek e, bir sistematiği e, tahayyül ediyor açıkçası.
Hı hı.
Ki Irak'ın da e, yanılmıyorsam Bulgaristan ve Macaristan'la hattın Türkiye'den sonra Avrupa'ya bağlanması konusunda e, bazı görüşmelerin, müzakereleri olmuştu.
Hı hı.
Bu noktada özellikle e, projenin birinci, ikinci fazının belki bitmesinin ardından ya da e, ihale sistematiğinin ve şirketlere ihalenin açıl, ihalelerin açılmasının belirlenmesinden e, belirlenmesine müteakip e, Avrupalı ülkelerle belki e, çok daha rahat e, konuşulabilir duruma gelecek. Bu nedenle ben bunu e, yirmi milyar dolara varan Türkiye-Irak e, ticari hacminin çok daha dışında ve ötesinde görüyorum açıkçası.
Hı hı.
E, tabii ki merkez konumda olduğu için Irak burada çok önemli. E, programda yine e, konuştuğumuz gibi özellikle istihdam kaynakları, e, Irak'ın bir ticaret merkezi haline gelmesi, güzergah dahilinde çeşitli e, ticaret merkezlerinin kurulacak ve istihdama açık olanakların e, sunulacak olması e, birçok bölge için önem taşıyor. Irak'ta yerel çapta da önem taşıyor. Aynı zamanda proje e, özellikle I M E C projesinden sonra e, biraz daha daha uygulanabilir bir proje olduğu için uluslararası gündeme daha fazla gelmeye başladı.
Hı hı.
Bu noktada bizim de dahil olduğumuz işte ortak e, komite, e, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri, Irak ve Türkiye, e, onların toplantılarında, hatta Cumhurbaşkanımızın geçen yıl ziyaretinden sonra yapılan mutabak, muka, mutabakatlara da Kalkınma Yolu projesinin geleceğe, geleceğine yönelik e, iki ülkenin de aslında aynı endişeleri, kaygıları ve umutları beklediğini söyleyebiliriz.
Hı hı.
E, bu noktada belki Doğu'dan, Asya'dan ticaretin artırılması noktasında özellikle Çin'in bildiğiniz üzere e, Kuşak ve Yol e, girişimi projesi özellikle Rusya-Ukrayna savaşı e, sebebiyle kuzeyde aksamış durumdaydı. Bu nedenle Kalkınma Yolu projesinin de e, bu ticareti ikame edebilecek e, bir rota, sadece e, kuzey hattı özelinde söylemiyorum, e, Çin'in Avrupa'ya açılması noktasında da e, önem taşıyabilir. Bu nedenle Kalkınma Yolu projesini ve Türkiye-Irak e, Ticari ilişkilerini sadece iki ülkeyle ya da bölgeyle e, sınırlı tutmak çok doğru olmayacaktır.
Hı hı.
E, ben bu yüzden Kalkınma Yolu Projesi'nin çok daha global bir düzleme oturduğunu söyleyebilirim.
Peki Yusuf Bey, çok teşekkür ederiz bizlerle birlikte olduğunuz için.